The door. It must mean I'm not the same. It must mean I'm on your case. For me to come out, it means.
Arkadaşlar yanlışlıkla amatör seçtim.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Başarabilir mi? Çok az farkla.
O gözlerindeki hayal kırıklığı.
Substitution on the field, number seven, Neymar.
Böyle bir erken değişikliği eminim kimse beklemiyordu.
Coming on to replace him is number ten.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Depara kalktı. Gücünü gösterdi. Ağır baskı altında. Kaba kuvvet işe yaradı. Messi. Sağ kanattan harika bir koşu. Güçlü savunma boyun eğmeyi reddediyor. Geçmeyi başarıyor. Fırsata dönüşebilir. Sorunsuz uzaklaştırdı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Kenan Yıldız kafasını kaldırdı. Vites yükseltiyor. Topa doğru yarış başladı adeta. Golsüz eşitlik devam ediyor. Pasını verdi. Çok güzel fırladı. Gol!
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahaleler.
İşte şans. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Zaire Emery. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. İnce oynadı. Enfes bir hamle. Geçmeyi başardı. Ve şut! Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Soğukkanlılık gerektiren bir anda kaliteden ödün vermedi.
Akıllıca. Kaleciyi ters köşe yapmayı başardı. Çok güzel.
Evet, fark iki oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Two added minutes has been indicated.
Ve şut geldi. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Ve ilk devre tamamlandı. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor.
That's the first half. Let's hope for more of the same.
Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Şu ana kadar insanı büyüleyen, gollerin ardı arkasının gelmediği bir müsabaka oluyor. Herkes ikinci yarı bu gol fırtınasının son hızla devam etmesini bekliyor. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Jordi Alba sol kanatta ilerliyor. Kenan Yıldız adeta şov yapıyor. Deniyor. Ve kaleci zoru başarıyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Skor üç sıfır. Henüz bir değişim sinyali de görmedik.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Ağır baskı meyvelerini verdi. Sağa doğru Messi, Drogba. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Geçmeyi başardı. Güzel mücadele etti. Güzel yakaladı. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Messi. Aman kötü yakalandılar. Kenan Yıldız tüm baskının odağında gibi duruyor.
Onu markaja almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Kurtulmayı başardı. Jordi Alba ayağını koyuyor. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İleriye doğru güzel bir ara pas. İlerliyor. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Aşırtıyor.
Substitutions taking place.
Top yine dışarıda.
There will be one minute added time.
Kenan Yıldız. Enfes bir hareket. İlerleyecek bir yol buldu. Müthiş bir hareket. Maç sona eriyor. Bu